Vallahi şekerim, bu ev bizim sokağın gül çıkmazının en efsane evi yani. Bu kadar ferah, bu kadar huzurlu, bu kadar güneş içinde bir ev bulamazsın. Yani sana bak samimiyetimle söylüyorum. Bugün param olsa, yani param vadeli de olmasa küt diye bastırır alırım. O kadar yani, kelepir. Sen ne düşündün?
Alıyorum.
Aa, sahi mi kız? <laughs> İlahi, bu da benim gibi tez canlı. <laughs> Bayılıyorum böyle müşteriye. İyi o zaman, hemen hallederiz. Vekaletname bende. Hemen tapu işlemlerini başlatayım, tamam mı? Komisyonu falan da hemen hallederiz. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Ya bir şey soracağım. Sen bizim sokağa niye bu kadar taktın?
Burayı çok beğendim. Sokağın başındaki gülübüşüm ağacını görünce gerçekten bayıldım.
Maddi manevi her tür tehlikeden uzak, huzur ve güven dolu bir hayatın özlemini duyarız. Bu neredeyse imkansızdır. Biz kaçmaya çalıştıkça tehlike adım adım yaklaşır. Bazen gerçek tehlikeyi göremez, yanılgıya düşer, en yakınlarımızı suçlarız.